Merhaba arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişiye sormaya, bakmaya devam ediyoruz. Ama biliyorsunuz beğenen, takip eden ve yorum yapanların niyetini açıyorum tüm açılımlarımı. Lütfen alma verme dengesi adına beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayalım. Evet, şimdi soruyoruz aklınızdaki kişiye. Beni unuttun mu diyoruz. Sizin adınıza soruyorum. Aklımdaki kişi beni unuttun mu? Evet. Beğenen, takip eden ve yorum yapanlar adına. Aklımdaki kişi beni unuttun mu? Diyelim bakalım ne diyecek? Hmm, kartımız güzel. Evet. Evet. Aklımdaki kişi beni unuttun mu dedik. O da diyor ki evet. Yani aramızda diyor aşk var ama sorun da var. Bu sorunları e, yani aşk var diye sorunlar çözülmüyor. Sorunları çözmek için diyor hani biraz bağımsız, biraz böyle uzak durmak istiyorum ki e, tam anlamıyla karar vereyim diye diyor. Arkasından da diyor ki canlarım, e, kendi sen diyor istediklerini bana net söylemiyorsun. Beklentilerini net söylemiyorsun. E, ve bu yüzden de diyor hani ben e, varsayımlarla işte şunu mu düşünüyor, şöyle mi hissetti diyorum. Bana net ol, ne hissettiğini net söyle diyor. Devam ediyoruz. Diyor ki yani yeni biriyle birlikte olmak senin için de aslında benim için de zor olacak. Çünkü neden? Ee, yani birbirimizle alışan, alışkanlıklarımız var, yaşanmışlıklar var. Yani tamamen e, senden vazgeçebildim değil, unuttum da değil açıkçası diyor. Peki. Ve diyor e, yani eksiklik hissetmiyor muyum? Hissediyorum. Sen yokken yarım gibi oluyorum ve eksiklik hissediyorum. Bu da doğru diye söylüyor. Peki devam ediyoruz. Ee, yani işle oyalanmaya çalışıyorum diyor. Yani çok böyle kafayı takmamak için işle oyalanmaya çalışıyorum. Çünkü çünkü işte evet biz birbirimizi sevdik, hoşlandık fakat sorunlar var. Bunları çözebilecek miyiz diye zaman kazanmaya çalışıyorum diyor kendisi.
Yani bir de şöyle düşünüyorum. Yani her şey de bir gün bitebilir aslında. Yani vazgeçilmez ne benim ne sensin. Ee, ama vazgeçilmez olabilirsek birbirimizin hayatında, en azından ona çalışabilirsek, ben de sen de iki taraflı fedakarlık yapmamız gerektiğini de düşünüyorum diyor. Biraz size burada hani ne istediğinizi söylemediğinizi, hani benim anlamamı bekliyorsun, direkt ne istediğini söyle diyor. Ee, tam anlayamıyor demek ki sizin beklentilerinizi. <clears throat> Ee, bir sınır gerekti diyor. Bir sınır koymamız gerekti. E, çünkü e, ben bunu koydum. E, çünkü gene aynı şeyleri ifade etmek istiyorum. Tam anlamıyla aşk da yıpranacak. Tamamen o aşkı da kaybedebilecek hale geleceğiz. E, bu sorunları çözüp çözemeyeceğimizi anlamak için ben biraz ara verdim diyor. Evet. E, hani bakıyorum, çevreme de bakmıyor değilim. Bakıyorum. Hani senin yerine koyabileceğim biri olur mu? Veya senin benim yerine koyacak, yerime koyacağım biri olur mu? Ee, tabii bunu da anlamaya, vakıf olmaya çalışıyorum diyor. Evet ve e, diyor ki e, yani senin yanındaki yani alışkanlıklar, benimsemeler, yani şu an ben bunu kimseye hissetmiyorum ve bu duyguyu yakalamadım, yakalayamadım daha. Ee, çok da aramıyorum. Evet, bakıyorum sağıma soluma, çok da aramıyorum. Bana biraz zaman ver. Ee, ikimiz için de e, sorunları halledebilme yolu arıyorum diyor. Hakkınızda hayırlısı olsun, biliyorsunuz. Her gün Allah'ım güç verdikçe biz sormaya devam ediyoruz. Öpüyorum sizi.